Merhaba arkadaşlar. Bugün size polinomlardan iki soru tipi yapacağız. İkisinde de güzel farklı bakışlar var. Başlayalım. X1, x2, x3 bunların hepsi birer tam sayıymış. Px'i bize anlatmış. P3 4'tür. Bizden de P0'ın cevabını istiyor. Kendime şuraya bir not düşeyim tabii ki. P0'dan kastı aslında x1 çarpı x2 çarpı x3 çarpı x4. Bunu bulmaya çalışacağım. Önce P3'ü de bir yazalım madem. Oradan bir şeyler çıkacak gibi duruyor. 3 eksi x1 çarpı 3 eksi x2 3 eksi x3 son olarak da 3 eksi x4. Bu işin cevabı bizi alıp 4'e götürecek. Dikkat etmemiz gereken şey şu. X1, x2 bunların hepsi tam sayı olduğu için bu parantez bir tam sayı. Bu da tam sayı, bu da tam sayı, bu da tam sayı. 4 tane tam sayı çarpacağız ve cevap da 4 gelecek. Ve bu parantezlerin her birisinin cevabı da x1, x2 bunlar farklı sayılar olduğu için farklı cevaplar vermesi gerekiyor. Nasıl yapmış olabiliriz? Düz mantık. Buna eksi 1 derim, şuna artı 1 derim, buna eksi 2, buna da artı 2 derim. Başka bir senaryonuz yok arkadaşlar. Sadece bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. En fazla şu yaparsın mesela. 2'yi buraya verirsin, sallıyorum eksi 1'i buraya verirsin, artı 1'i buraya verirsin, eksi 2'yi de buraya verirsin. x1, x2 sadece cevapların yerleri değişir. Sol tarafta P0 bulurken bunun pek bir önemi olmayacak. O yüzden istediğiniz senaryoyu kullanabilirsiniz. Ben ilk yazdığımı alacağım. Onun üzerinden ilerleyeceğim. 3 eksi x1'in cevabı eksi 1 yapıyorsa bizim burada x1'i 4 seçmemiz gerekir. Birinci bitti. 3 eksi x2'nin cevabı 1 yapıyorsa x2'yi burada 2 seçiyoruz. Düz mantık devam ediyor arkadaşlar. X3'ün cevabını 5 seçeceğim. X4'ün cevabı bunu da 1 seçeceğim. Çarptığınızda 4 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 1 yapacak. Yani sorumuzun cevabı 40 deyip bitirebiliyoruz. Bakış açısı zarar yok. Geçelim ikinci sorumuza. Üçüncü dereceden katsayıları pozitif tam sayı olan qx polinomunu yapacağız. Bunları topladığımızda 7 yapacak. Bizden de cevap bu isteniyor. Elimizde bir qx olsa iyi olur. O yüzden ben de düz mantık standart bir qx yazacağım. Üçüncü derece hiçbir fikrim olmadığı için ax küp artı bx kare artı cx artı d. Buradaki tüm katsayılar A, B, C, D sayıları tam sayı olacak. Ona dikkat edeceğiz birazdan. Q1 yaz demiş. A artı B artı C artı D. Sonra Q eksi 1 yaz demiş. Eksi A artı B eksi C artı D. Q0'ın cevabı da D yaptığı için ucuna bir D ekledim. Bu işin cevabı 7 yaptı. A, C, eksi A, eksi C bunlar birbirlerini götürdüler. Elimizde 2 tane B'miz var. Bir de 3 tane D'miz var. 7 yaptığını söylemiş. Tam sayı olduklarını unutmuyoruz burada arkadaşlar. Sorunun başında demişti ya katsayıları tam sayı. Çok fazla bir seçeneğiniz yok zaten burada. B'yi 2 seçeceksiniz. D'yi de 1 seçeceksiniz. Başka türlü burayı sağlatamıyoruz tam sayılarda. O zaman Qx'i bir tekrardan yazalım. Ax küp Artı 2x kare artı cx artı 1'e dönüştü. Q4'ü bul demiş. Bulalım. Q4 eşittir 64a artı 32 artı 4c artı 1. Q eksi 4'ü de altına yazalım. Bunları birazdan toplarız. Eksi 64a artı 32 eksi 4c artı 1 yaptı. Taraf tarafa bunları şöyle hızlıca toplayalım. Birbirlerini götürdüler. Birbirlerini götürdüler. 32, 32, 64. Bir de yanda bir 2'miz var. Demek ki bu sorunun cevabı 66'ymış. Güzel sorular. Umarım size de bakış katmıştır. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.